Evet. Omuzdan da ölçelim. Tamam. Tamamdır, ben ölçülerinizi aldım. Hiç merak etmeyin. Daha önce görülmemiş, farklı, çok güzel bir gelinlik dikeceğim sizin için.
Heyecanla bekliyorum. Provaya çağırmanız için çok teşekkür ederim.
Güle güle. Ben hemen gelinlik yapımına başlayayım o zaman. Nasıl bir gelinlik istediğimi anladınız değil mi? Farklı bir şey istiyorum.
Anladım hanımefendi. Şöyle gümüş parıltıları olan bir ana kumaş istiyorsunuz. Yalnız bunun üzerine bir de tül uygulamamız olması lazım. Onun için şöyle mavi, simli bir sim yapmamı ister misiniz?
Yok yok, beyaz tül istiyorum.
Beyaz tül. Tamam. <laughs> O da var elimizde. Okey. O zaman ölçülerinizi de aldım. Ben sizi prova için çağıracağım.
Tamamdır, çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Farklı bir model istedi müşterim. Ben onun gelinliğine renk katacağım. Şu beyaz saten kumaşı alalım. Üzerine de <laughs> renk vermek için bu kumaşı kullanalım. Mor iplikle de nakış yaparım.
Sen de gelinlik siparişi aldın herhalde.
Evet. Sen de mi gelinlik siparişi aldın?
Hı hı.
Tamam.
O zaman bize kolay gelsin.
Evet.
Keselim. Hı.
Evet. Son nakışı da işledim. Ve bitti. Gelinliğin arka tarafı. Ve bu da işte ön tarafı. Şurasına da bir tül ekledim. Harika. Beyaz tülden de şöyle bir duvak yaptım. Ay, müşterime çok yakışır. Eminim beğenecektir.
Tamamdır. Gümüş kumaşın üzerine tülünü de diktim. Şimdi şöyle düzeltelim şunu. Tadam. İşte benim gelinlik. Ama ben duvak yapmayı unuttum ve duvak içinse başka tülüm kalmadı. Ne yapabilirim? Kırmızı olmaz. Siyah biraz daha iyi gibi.
Hoş geldiniz. Sizin için harika bir gelinlik tasarladım. Hadi gidip giyin.
Tamam. Giydiniz mi hanımefendi?
Giydim giydim. Doğrusunu söylemek gerekirse ben bu gelinliği hiç beğenmedim. Bembeyaz ve gri kırçıllı. Neden hiç renk yok bu gelinlikte acaba?
Hanımefendi, kumaşları siz seçtiniz ya.
Tamam, ben kumaşı seçmiş olabilirim ama siz de kumaşı olduğu gibi dikmişsiniz. İnsan üzerine bir renk katar, bir yaratıcılığını kullanır, bir şey yapar yani. Hiç renk yok bu gelinlikte, dümdüz, kar gibi.
Ama hiç renk yok diyemezsiniz hanımefendi. Bakın duvağınız siyah.
Siyah duvak mı istedim ben? Siyah duvak mı olurmuş?
Hanımefendi, bu ne şimdi? Ha? Böyle gelinlik mi olur? Siz bana elbise mi diktiniz, gelinlik mi diktiniz belli değil. Bu ne böyle şey gibi duruyor üstümde? Kısa mı ayaklarım? Bakın görünüyor. Bu nasıl bir kıyafet? Ayrıyetten bu gelinlik neden renkli? Gelinlik dediğiniz beyaz olur canım.
Hanımefendi ama siz bana dediniz ki daha önce görülmemiş, kimsede olmayan, farklı bir model istiyorum dediniz. Ben de sizin için bunu tasarladım. Yani siz için çok güzel bir hanımefendi olduğunuz için biraz da renk olsun istedim yani, farklı.
Sence bende yeterince renk yok mu? Hem ayrıca zaten bu gelinliği kimse görmesin, kimsede de olmasın. Çok kötü, çok kötü. Düğünüm mahvoldu. Aa! Ha? Oh, bu gelinlik çok güzel. O gelinliği istiyorum.
Hanımefendi olur mu? O başkasının siparişi. Onu alamayız. Tamam, ben size yeniden baştan dikerim başka bir gelinlik. Hii, bakın bakın şu yan taraftakinin gelinliğine bakın. Hiç mi feyz almadınız? Üzerine nakışlar yapmışlar. Bak lila renginde mor mor ne kadar güzel yakışmış gelinliğe. Renkli renkli. Hanımefendi olur mu öyle şey? Hiç başkasının gelinliği alınır mı?
Tamam, merak etmeyin. Şimdi halledeceğim.
Yani tamam, ben size başka dikerim gelinlik ben size.
Yeter ki siz üzülmeyin. Pardon.
Efendim?
Gelinlikleri diyorum. Değişelim mi? Ha?
Gerçekten mi?
Ha, değişelim hadi.
Değiştirme, evet değiştirebilirsiniz gelinlikleri eğer isterseniz. İşte bu gelinlik çok güzel.
Asıl ben sizinkini beğendim hanımefendi.
O zaman hadi değiştirelim soyunma kabinine.
Yürüyün.
Ay ben bu gelinliğe bayıldım, bayıldım. <laughs> Hanımefendi, gelinliğiniz size çok yakışmış.
Ay çok teşekkür ederim. Şöyle bir tülle de duvak yaptık. Harika oldu. Sizin gelinliğiniz de size çok yakıştı. Çok güzel.
Evet. <laughs> Evet. Bu sarı elbise hazır. Ütülenmesi gerek.
Tamam aldım.
Evet, ben de sarı ipliği çıkartıyorum. Ve pembe iplik takalım. Şu pembe eteğin yırtılan yerini dikelim.
Hı. Tamamdır. Sarı elbise teslim edilmek için hazır. Şuraya askıda beklesin bakalım.
Hı. Bu da tamam.
Tamamdır. Bunu ütüleyelim.
Bu da tamam.
Oh, tamam.
Hı, küçük bir şeymiş. Bu da tamam.
Tamam. Oh. Askıya asalım.
Bu da tamam.
Tamam.
Evet, yırtılmış, sökülmüş bütün kıyafetleri tamir ettim. Şimdi bir doktor önlüğü siparişim vardı. Onu dikmem gerekiyor. Hemen beyaz kumaş alalım. Evet. Şimdi. Merhaba, kolay gelsin. Benim sarı bir elbisem vardı acaba.
Tabii çiçekli olandı değil mi?
Evet, hazır mı?
Hemen hazır hazır, hiç merak etmeyin işte. Aha. Buyurun, tam da burada.
Teşekkür ederim.
İyi günlerde kullanın.
Evet, doktorun önlüğü de hazır. Bugün ne yorucu bir gündü. Ümit, bu önlük de ütülenip paketlenecek.
Aldım. Ben de çok yoruldum Ayşe.
Merhaba, kolay gelsin.
Aa, merhaba, hoş geldiniz. Buyurun.
Benim eşimin mavi bir elbisesi vardı. Böyle renkli puantiyeli.
Renkli puantiyeli.
Tamir olacaktı. Halloldu mu acaba?
Renkli puantiyeli mavi elbise. Dur bakayım hemen size şey yapayım.
Hı hı.
Oy, ay pardon. Ha şu galiba değil mi?
Evet o.
Ah, buyurun.
Hah, teşekkür ederim.
İyi günlerde kullansın. Selamımızı söyleyin.
Sağ olun.
Ah.
Eyvah eyvah.
Ne oldu?
Bu oldu Ayşe.
Az önce diktiğim doktor önlüğü. Bunu nasıl yakabildin?
Ya bilmiyorum, bir anda müşteri geldi, dikkatimi dağıttı. Zaten ben de yorulmuştum. Ütü üstünde unutmuşum elbisesini teslim ederken.
Ne yapacağız şimdi? Yenisini dikmek için zaman da yok. Birazdan gelip alır. Ay aksi.
Yarın verelim desek olmaz mı?
Olmaz. Bugün için alacağını söyledi. Ödemesini yaptı. Her şeyi tamam. Yani birazdan hatta gelip teslim alır. Ah ya.
Üzerini kapatsak onu. Aa bak şöyle şöyle renkli renkli böyle türlü olmaz mı böyle böyle?
Doktor önlüğü bu. Hiç renkli olur mu?
Ne yapacağız Ayşe?
Oh. Ah, dur bakayım. Üzerini kapatmak belki iyi bir fikir olabilir.
Ne oldu?
Ama böyle renkli bir şeyle değil tabii ki de. Ama yama yapabiliriz.
O kapatmadı pek.
Evet, bu daha iyi olacak sanki. Şöyle diktik mi tamamdır. Evet.
Merhaba.
Ah, merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Hoş geldiniz. Benim önlüğüm hazır mı acaba?
Evet hazır. Şimdi bitirdim, tam zamanında geldiniz.
<laughs>
Şöyle sizin için çok renkli ve çok tatlı bir doktor olduğunuzu düşünüyorum. Çünkü öyle bir izlenim yarattınız bende.
Teşekkür ederim.
Seveceğinizi düşündüğüm küçük bir süsleme ekledim önlüğünüze.
Hı?
Şöyle hoşunuza umarım gider.
Hı? <laughs> Evet, aslında değişik olmuş. Deneyebilir miyim?
Tabii ki.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Evet. Hı? Bu yaptığınız şey benim çok hoşuma gitti.
Ay, beğenmenize çok sevindim. Güle güle kullanın.
Ellerinize sağlık. <laughs> Üstümden çıkartmayacağım. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Güle güle, iyi mesailer size de. Oh, neyse ki sevdi.